Nakşibendi tarikatının lideri Şeyh Nazım sürpriz bir şekilde hastaneye gelerek Denktaş'ı ziyaret etmek istedi. Bir süre aracının içerisinde basın mensuplarıyla konuştu.
Okuyalım da kalksın ayağa. Acelesi mi var? Çorba mı içecek orada? Otursun bir parça. Acele etmesin.
Sonunda tekerlekli sandalyeye bindirildi. Şeyh Nazım'ı hastane girişinde Toros'un eşi ve çocukları karşıladı. Bir süre sohbet edildi.
Babanla kaç senelik benim şeyim var bilin ki.
Bilirim.
Söyleme.
Söylemeyeyim, yaşın çıkmasın meydana.
80. Resmi var söylerim geldiler söylemez çıkarma. Çıkar meydana. <laughs> Ha işte.
Nazım Hoca, hoş geldin.
Aydın Hanım.
Çok memnun oldum geldiğine.
Aydın Hanım değil mi?
Evet, evet.
Bizim komşu.
Evet, evet. Ben de onu anlatırdım.
Sacide Hanım.
Evet, Allah rahmet eylesin.
Gelin güvey girdiğini bile hatırlarım.
Tabii ya, tabii ya.
Münir bir.
Sen dua ettin mi Rauf'a şimdi?
Bırakmazlar ki ne?
İçeri girilmez Nazım Hocacığım.
Hangi hekimdir söylesin?
Sen buradan da hayatta bir şey değil.
Ha?
Ona gider.
Şeyh Nazım Toros'un yanına girerek dua okumak istedi. Ancak Toros'un vücudunda oluşan enfeksiyon sebebiyle bu isteği gerçekleşmedi. Duasını hastanenin holünde okudu.
Kapısının önüne kadar gidin. Ha, oku dua et kendine.
Gideyim işte oraya kadar. Öyle beni burada bu sinemacılar hep geldi karşıma dikildi.
Hadi görüyor. Ah.
Bunlara <laughs>
Alışık olman lazım.
alışıkla yılışıkla oldu. Aman aman.
Hadi götürün kendini. Götürün.
Kapının önüne kadar gideyim.
Götürün.